Öncelikle ben oturduğunuz yerleri biliyorum. Sahne arkasını biliyorum. Ama buradan çok korkuyorum. Tek bir güç beni çıkarabilirdi buraya. Yine hayatımın yaşam enerjimi aldığım insan, boncuğum çıkardı beni. Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ben 12 Nisan Çarşamba Suare 2000 yılında annem benden habersiz bir tiyatro bileti almış bu sahneye. Kızdım anneme. Benden habersiz benim adıma niye program yapıyorsun diye. Halbuki dünyanın başka bir yerinde bir kelebek kanat çırpmış o sırada hayatımı değiştirmek için. Ve geldim 30'lu yaşlarda bir kadın, güzeller güzeli kıpkırmızı bir elbise içerisinde, incecik, upuzun boylu bir adam, Naşit, kadınla memur oynuyorlar. Ve o akşam benim hayatım değişti. Ben Naşit'i oturduğunuz yerlerden seçtim. Ben seçmedim, kalbim seçti. Bütün hayatım ondan sonra değişti. Hiçbir şey eskisi gibi olmadı. İyi ki de olmadı. Annem iyi ki o oyunu almış, bileti almış ve iyi ki gelmişim. İnsana dair her şeyi yaşadık Naşit'le. Ama yaşadığım hiçbir şey için hiçbir zaman şu kadarcık neden veya niçin keşke olmasaydı diye sormadım. Ayşegül'ün dediği gibi çok hırçındı, çok yaralıydı çünkü. Bir süre sonra zaten çocuğum gibi oldu. Ben anne, o çocuk oldum. Çok da fazla söyleyecek bir şey bulamıyorum ama şunu söylemek istiyorum. Naşit devri sahnede kapanmış olabilir ama ismi oğlu Ahmet Naşit Özcan ve torunu Demir Naşit Özcan'la devam edecek. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ama çok erken oldu.